Lan dayı adam benim bagiye bindim.
Bagiye gelmedi o.
Bekir adamın bagisine bindim. Bekir vurun şunu.
Lan oğlum.
Oğlum adamın bagisine bindim lan, beni götürüyor Bekir.
Oğlum sana kim dedi bin diyor oğlum.
Götürsün oğlum. Mehmet, Mustafa'nın peşinde adam varmış. Silahın varsa sık ona.
Geliyorum. Nerede Mustafa?
Hayır söyle de tecavüz etmesin.
Mustafa bu tarafta da adam var.
Oğlum adam beni yiyecek vallahi. Bagiyi alıp kaçtım lan. <laughs>
Dayı bizi alsana bir.
Mustafa ben buraya iki tane baydım.
Kendim ettim, kendim buldum.
Sanki 3 kişi iniyordu.
Fani dünyada.
Bir sararıp soldum.
Bekir bak silahım yok, burayı yeme. Şunu ben alayım lan, silahım yok silah. Ama nasıl adamsın lan?
Lan suda ne kadar adam var? İki tane de suda öldürdüm.
Lan öldürmeyin. Suda adam varsa öldürmeyin. Benim bir tane görevim vardı. Bir tane adam geliyor.
Motor
Aa motor gidiyor.
Suda adam var mı hala?
Yok yok.
Bekir abi beni şu motorun peşinden götürün.
Bas bas.
Aha geliyor geliyor.
Şu yeğenim az mermim var o yüzden sıkamayacağım. Bekir de beşine git Bekir.
O beni tanıyor.
O takla atacak. Onu tut. <laughs>
Ha, arabam mı var? Koşarak gidiyor.
Dur la dur la. Bir tane vurdum. <laughs> Devam et.
Oh.
Uf son mermiyle. <laughs> Son mermiyle aldım adamı.
5 mermim var lan.
O değil de adam az daha bizi götürüyordu lan.
Mustafa beraber girek buraya.
Kanka biz Prison'a gidelim. Bunlar shelter yesin.
Benim hiçbir şeyim yok ha. Adam varsa yanıma bakar ya bir tane.
Beni attı beni attı.
Tepeden bir bakarız.
Abi Bekir abiye söyle bana güvenmesin, beni attı.
Dayı Mustafa'ya güvenme. Mustafa oyundan atmış ha, haberin olsun.
Mustafa'ya ne zaman güvendim ki zaten, her güvendim.
Adam varsa çık.
Her güvendiğimde oyundan atıldı Mustafa.
Beni attı.
Artık Mustafa'ya ne zaman güveneceğimi şaşırdım.
Kapıları açın onu.
Mustafa, Mustafa.
İçinden bir serice geçek.
La bir dokunsalar düşerim.
Arkada ben varım, merak etme.
Ben ses almıyorum.
İyi.
Köprü sizin oraya mı gelip nereye gidiyor?
Vurun vurun bunu. Alana alana.
Ne oluyor?
Ne bileyim yanmıyor.
Kime sıkıyorsun lan?
Nasıl sıkıyorlar.
O ne lan?
Yaptığımız hareketi gör.
Ha böyle böyle de. Nereye gitsek ya?
Drop'u nereye attı bu? Buraya bir yere attıydı.
Sola attı da alan dışı ora.
Alır gelirdik ya, ne olacak?
Drop karşıda lan, gel gidelim alak da gerek yürüyün ya. Korkmayın bu kadar ya. Ah!
<laughs> Korkmayın deyip <laughs> atıyor.
Köprüden geçtim.
<laughs> Kaçın oğlum kaçın.
Ah çın oğlum, motorunuzun tekeri patlar inşallah.
Bizim benzin de yok ha.
Bende var.
Araba var lan yukarıda. Araba var yukarıda. Hop. Aha M249 benim.
Oğlum motorumu niye eziyorsunuz lan?
Bakka makka bir yere gidek, ben de benzin yok.
Burada da mı adam neyi var?
Adam var buradan kasıyor bak.
Bu adam değil de sanırsam buraya gelecekler var. 10 tane bandajım, 4 tane ağrım var.
Araba araba.
Araba.
Oo. Nerede lan o araba?
Beni ne ara gördünüz de? Öldü öldü. Beni ne ara gördünüz de sıkmaya başladınız diyelim ben.
Bekir bak hepsini mi az da bana bırak. Aha KNT'm yoktu vallahi alırım ha. Ara gördüm.
Sola doğru gittiler. Hadi bana. Oğlum kim sıkıyor?
Ben?
Adam bana mı sıkıyor?
Hele. Sabit durdulardı.
Durdu mu herif?
Sabit durdulardı. Sıkayım bir tane vurur muyum diye denedim. Vuramadım.
Hadi gidelim gel.
Herifler nereye gitti? Sanki şeye girdiler lan.
Zaten çek. Ben Veysel abiniz.
Oradaki köprüye girdiler sanki.
Bekir abi benim motorum yok ya bak beni atarsa sana.
Oğlum ben nerede geleceğim?
Onları alırdık la iki kişilerdi. Of.
Allah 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 Allah.
Bir de ben düşüreyim.
Ya bunun benzini yok ya.
Tepeye mi çıkak?
Yolda buggy var bak. Bu taraftan gelirseniz burada buggy var.
Aa motor var şurada.
Enemies ahead.
Biz dağlara atarız pusu.
Şu bizim sağdaki eve alak ya.
Sağ evde bir tane bir araba görüyorum ama tam mı yoksa şey mi? Jeep var ama adam oradan sıkıyor Mehmet.
Böyle atış var. Atış var. Tamam tamam. Kasıldığımdan bir şey yapamadım.
Kaç kaç. Mehmet kaç Mehmet.
Nerede şu evlerde?
Toros var. Bizim lanetli evimiz var ya orada. Bak atıyor.
Bekir abiyle pusu yaptım bir de.
He he.
Bekir
Dur abi.
Dur kanka şurada.
abi adamlar işaretinde. Aşağıdalar.
Amına sen koyarsın.
Duruyorum şu an.
Şu kulübeye dur da Mehmet oynayan şurada.
Yok. Bekir abi adamlar şurada.
Ben direkt şu dağa duracağım.
Enemies ahead.
Adam nerede lan Mustafa?
Ona ne olur?
Beni oyundan attı.
Lan adamlar nerede?
O oyundan atmış.
Yani adamlar şurada. Öteki de konteynerlarda. Birini baydım.
Hangisini baydın?
Şeydeydi. Hangar gibi bir yer var ya orada.
Bunlar 3 kişi ha.
He. Evdekine bir tane vurduydum.
Tepede AVM'li var. Evdeki de arkadaşını kaldırmaya gitti. Aşağıdaki de. AVM'liye bir body shot at.
Oğlum nereden konuşuyorsunuz lan? Ben adamları göremedim daha.
Dayı şu evdeler.
Enemies ahead.
Tamam.
Aşağıdan indi.
Bu konteynerlerin burada da adam var ha. Evdekini baydım.
Gördüm. Aynı anda sıktık.
Ben şu öteki anahtarını göremedim.
Kanka şurada şurada. Şunun arkasından atıyor. AVM'li o.
Göremedim de değilim. Hala göremiyorum.
<laughs> Gördüğümden korkmam. Görmediğimden korkarım.
<laughs> Yeleğim gitti. Arkamıza da drop attı.
Yine haberleri yok.
Kanki istiyorsan motorla 2 dakika şey yap. Git kaskını al gel. Ya da kafanda daha kask duruyor.
Gidip o evlerimi tutsak.
Şimdi bitti bundan sonra al.
Onu da haşat etsinler sonra gideyim değil mi?
Şu adamları alak da. Yani.
Ne diyor bir de?
Veysel abi ya.
Adamlar atladı. Yolda koşuyor bak. Bir tane yoldakini attım.
Düşman görüntü atarsan gelemem.
Ananı sikeyim. Mehmet.
<laughs> Ya küfür etme zındık. <laughs>
<laughs>
Veysel abi gel biz biraz yanaşalım. Veya seyfe gidelim.
Dursana lan.
Pardon.
Yürü oğlum biz gidelim, bunlar bizi öttürür.
Lan ne öttürür oğlum? Oğlum siz anasının nikahındasınız.
Gelin buraya lan, bir şey yapamazlar lan. Aha geliyorlar belki.
<laughs> Adamı göremiyorum ki.
Alt tarafı AVM'leri var oğlum.
Geliyorlar lan.
Hiç yanaşma ya bile.
Oğlum bak siz nereye gidin biliyor musun? Şu mantar var ya Mustafa mantar. Mantardan siz bunlar oynarsınız.
Herifler gitti.
Nereye gitti?
Gidiyorlar.
Enemies ahead.
Taş oradalardı.
Veysel abi şuradaki mantara dur mantara.
Lan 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 lan.
Veysel abi ne yapıyor?
Tamam tamam durma. Durma oraya mantara durma. Bu adamlar şimdi ediyor mu?
Yok gittiler oradan. Lan George Apple'dan şeyden George Apple diyorum.
Jipe binip gitmişler o zaman.
Konteynerlerin oradan da atış vardı.
Kanka siktir et orayı. Biz burada iyi değiliz. Oğlum George Apple'ın içinden şey atıyorlar, fişek atıyorlar. Kime sıkıyorsunuz lan?
Sağdan atış var.
Bizim motor nerede? Sanki şu sağdan işaret fişeği düşürüyorlar. George Apple'lardan fişek düşürüyor.
Sağ dediğin nere lan? Evden mi atıyorlar?
George Apple'dan, George Apple'dan.
Evden evden. Lan ne George Apple'ı şura.
Ulan sana demiyorum Bekir lan.
Enemies ahead.
Şurada adam var.
Enemies ahead.
Mantar dolu mu?
Ya beni bayılttı ya, yetiş Mehmet. Ne Mehmet çabuk Mehmet.
Geliyorum abi ben.
Vallahi bu beni öldürür. Yapma be.
Alana oğlum, alana gelin. Alana gelin, siktir edin orayı.
Lan lootumu al, lootumu al. Mustafa lootumu al.
Lan oğlum. Mustafa gel beni kaldır hele.
Cover'da mısın?
Burayı görmüyorlar he.
Bomba ya.
Hoşça.
Lan ben alttayım lan. Nereye sistem? Bunlar basarsa ama.
Basasası yok. Basacağı 2-2-4. Siz çok kötü yere gelmişsiniz. Alan dışına niye geldiniz? Mustafa motora bin.
Lan ben çiğ kaldırayım diye geldim.
Direkt Mehmet abi.
Kimi alayım?
Mehmet abini al.
Mehmet abi gel gel gel.
Bin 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 bin.
Bas bas bas.
Can bas Mehmet, yolda can bas. Mehmet düşecek.
Ben durduğum yerde daha iyi can basardım oğlum ben ya. <laughs> Allah Allah. Mustafa yüzünden öldüm ben. <laughs> Hah. Lut aşkına orada bayıldı kaldı lan.
Nasıl satayım?
Lut aşkına orada bayıldı kaldı. Lut yapmasa girerdi abi.
Yok bir şey yok. O yüzden sana geldi.
Lan istesem ben <laughs> verirdim lan daha önce. Öldükten sonra niye çöküyorsun lootunu? Kaç.